Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Ülkemizde kaçak avlananların kurduğu tuzaklar yüzünden boz ayıların sayısı azalıyor. Arkadaşlar bu cümlede hata yok. Bunun nedeni şu. Şimdi bozayı ifadesi bitişik yazılır. Birinci kelimesi renk bildiren bitki veya hayvan adları bitişik yazılır. Ayı bir hayvan, boz bir renk. Dolayısıyla bunun bitişik yazılması doğru. Birinci cümleyi geçtik. Mutfakların olmazsa olmazı yeşil biber vitamin açısından oldukça zengin bir sebzedir. Şimdi burada da bir hata yok. Yeşil biber ifadesi bitişik yazılır. Birinci kelimesi renk bildiren bitki veya hayvan adları bitişik yazılır. Biber bir bitki, yeşil bir renk. Dolayısıyla bura bitişik yazıldı. Burada da sıkıntı yok. Yurdumuzun çoğu bölgesinde görülen kızılçam ormanları birçok canlıya ev sahipliği yapmaktadır. Şimdi kızılçam ifadesi de bitişik yazılır. Neden? Yine aynı. Çam bir bitki, kızıl bir renk. Birinci kelimesi renk bildiren bitki ve hayvan adları bitişik yazılır dedik. Burada bir sıkıntı yok. Ayrıca birçok sözcüğü kalıplaşmış bir birleşik sözcüktür. Bunun yazılışı da doğru. Bu cümleyi de geçtik. İzmaritgillerden olup 30 santimetre uzunluğa erişebilen karagöz beyaz etli bir balık türüdür. Arkadaşlar karagöz bir balık türü. Burada ikinci sözcük gerçek anlamını kaybetmiş. Çünkü orada bir göz değil bir balık var. Sözcüklerden ikincisi veya her ikisi gerçek anlamını kaybettiğinde bu sözcükler bitişik yazılır. Burada da karagöz ifadesi bitişik yazıldı. Yani bu cümlede de problem yok. Bunu da geçtik. Kış aylarının vazgeçilmez yemeklerinden olan kuru fasulye her yörede farklı pişirilir. Arkadaşlar bu ifade ayrı yazılır. Kuru fasulye veya kuru yemiş ya da arkadaşlar kuru üzüm gibi ifadeler daima ayrı yazılır. Burada bu ifade bitişik yazılarak hata yapılmış. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.